Merhaba arkadaşlar, Selma'nın tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes bir kazandibi tarifi vereceğim. Başlayalım. yedi bardak sütümüz var. Sütümüzü boşaltalım. Evet. Boşaltıyoruz. Arzu ederseniz önce beş bardağını boşaltın. Bir bardak şekerle birlikte karıştırın. Piştikten sonra nişastasını ve e, pirinç ununu atarsınız. Ben bugün o şekilde yapmadım. yedi bardağı da birden boşalttım. Ve bir çay bardağı pirinç unu, bir çay bardağı nişasta. Yalnız bir parmak eksik pirinç unu kullandım. Şekerimiz. Evet, gördüğünüz gibi bir dolu dolu çay bardağı nişastamız. Bir parmak, bir buçuk parmak eksik pirinç unumuz. Dilerseniz şekerle sütü direkt kaynatıp, şekerli vanilyemiz var. Şekerli vanilini sonra atacağız. Pişmeye yakın. Dilerseniz bir bardak şeker atıp sütü tek başına kaynatabilirsiniz. Ben bugün o şekilde yapmadım. Dilerseniz benim gibi baştan atıp karıştırabilirsiniz. Benim vaktim çoktu bugün. Dedim beraber izleyicimle birlikte karıştıra karıştıra yapalım. Dilerseniz dediğim gibi dışarıda iki bardak sütü içine bir çay bardağı nişasta, bir çay bardağı pirinç unu atabilirsiniz. Bir yumurtanın sarısını attım içine. Yumurtanın sarısı çok büyük lezzet veriyor. Bu tam tariftir. Lütfen bunu bir kenara not alın. Tam tam tekmil bir tarif. Yani bunun azı çoğu yok. Yalnız bardaklarım, su bardağım iki yüz milim. Çay bardaklarım normal çay bardakları. Karıştıra karıştıra yapacaksınız. Çok güzel, müthiş bir tarif. Dilerseniz yarım su bardağı çay, e, çay bardağına bir çay bardağı veya yarım su bardağı toz şekerle de yakmasını yapabilirsiniz. Ben bugün yakmayı e, normal şekerle yapmadım. Pudra şekeriyle tercih ettim. Yarım su bardağı şeker dibine yakabilirsiniz. Şayet şeyleri yoksa, pudra şekeri olmayan kişiler için. Pişmesine yakın şekerli vanilimizi de attık.
Mis gibi bir tadı olacak. Çok güzel bir lezzet verecek. Sakızlı vanilli tercih ediyorum ben. Çok güzel bir raya veriyor. Mis gibi kokuyor tatlı. İyice pişsin. Soğumasına yakın bir tatlı kaşığı kadar tereyağı atmanızı öneririm. Daha büyük lezzet verir. Evet, tepsimize bir tatlı kaşığı kadar tereyağı. Dediğim gibi bir tatlı kaşığı tereyağını ben teflon tencerede, tepside güzelce erittim. Onun üstüne pudra şekeri döktüm. Ama siz dilerseniz bir tatlı kaşığı tereyağı atıp yarım çay, yarım çay bardağı veya bir e, yarım su bardağı şey toz şeker de atabilirsiniz. Valla bu şeyi çekmek için, videoyu çekmek için üç saatten fazla bir zaman harcadık. Like atmayı unutmazsınız umarım. Abone olmayan arkadaşlara da abone olmasını tavsiye ederim. Daha ne tarifler gelecek, ne tarifler. Evet, gördüğünüz gibi pudra şekerini döküyorum üstüne. Aşırı pudra şekeri değil, normal kaplayacak kadar pudra şekeri dökelim lütfen. Her bir tarafı dolsun ve bu ocakta yanacak. Hafif yanacak. Üzerine birkaç kepçe de pişen muhallebiden dökeceğiz. Yakmaya başladık. Evet, birkaç kepçe muhallebiden döküyorum. Ta ki yandığını hissedinceye kadar çevire çevire pişireceğiz. Arkadaşlar zaten anlarsınız piştiğini. Kenarlarından kahverengi kahverengi olunca çevire çevire yalnız lütfen pişirin. Hep aynı yerde kalmasın. Çevire çevire pişireceğiz. Bakın ben zaten videoda da gösteriyorum. Bir tarafı pişiyor. Ondan sonra öbür tarafı çeviriyorum. Çevire çevire dediğim gibi her tarafını eşit şekilde pişireceğiz. İyice piştiğine inandıktan sonra da kalan muhallebi üstüne döküp altına isterseniz bir başka tepside su doldurup içine oturtturun. İsterseniz benim yaptığım gibi iki üç tane havlu bezi ıslatıp onun üzerinde e, cas diye bir ses gelinceye kadar durdurabilirsiniz. Sonra buzdolabına koyun. En az üç saat beklemesi gerekiyor. üç saat sonra servise hazır olur. Müthiş bir tatlı. Tavsiye ediyorum. Arzu ettiğiniz tatlıları, arzu ettiğiniz yemekleri bana yorumlar kısmından yazarsanız elimden geldiği kadar değerlendirmeye alacağım.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir tatlı oluyor. Fix yani, o kadar güzel. Yani bugün tatlıcıları aratmayacak bir tatlı olduğuna emin olabilirsiniz. Soğuturken tatlıyı bu tepsiye üstünü dökmeden mikserla çevirirseniz daha çabuk soğur ve üzerine ilave ettiğinizde daha çabuk buzdolabında olduğunu sağlayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bayağı güzel pişiyor. Evet, kalan tatlıyı da üzerine boşaltıyoruz. Ben biraz renkli sevdiğim için dibine tutan kısımları bile karıştırarak üstüne ilave ediyorum. Çünkü kokusu çok güzel. Dip, dip kokusu çok güzeldir. Muhallebi de, bilhassa kazandibi de. Hafif hafif yayacağım. Ondan sonra bir iki fıkırdadıktan sonra tepsi kenara alacağım. Islak bezin üzerine oturtturacağım. Evet, müthiş bir tatlıya hazır olun. Geliyor. Muhteşem bir tatlı. Yapanların şimdiden eline sağlık olsun diyorum. Hiçbir şey bırakmayalım tencerede, hepsini atalım. Çünkü o kadar güzel bir tatlı ki tencereyi bile sıyırmaya bayılıyorum. Evet arkadaşlar, olmak üzere. Evet. Şimdi yemeğe hazırız, dolaba. Evet, geldi. Muhteşem tatlıya hazır olun. Geliyor. Şimdi keselim güzelce. üç saat dinlendi. üç saatin sonunda şimdi kahvemizle birlikte müthiş bir tatlı yemeğe hazır olalım. Evet. Bakın nasıl güzel bir tatlı oldu. Rengi, dokusu muhteşem. Ve bana afiyet olsun. İlk tadımı yapıyorum arkadaşlar. Muhteşem bir tat. Evet, hakikaten çok güzel olmuş. Tavsiye ediyorum. Mutlaka ve mutlaka deneyin. Hepimize afiyet olsun. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İyi günler.